Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Nevzat'la beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımızda da bir BMW var. Yeni 4 serisi G22 420i modeli olarak bugün bizimle olacak.
Ama M Sport.
M Sport. Gerçi artık ülkemize bayağı dolu şekilde geliyorlar.
Sevdiğimiz kasa tipinden.
Bu sefer de bayağı dolu bir otomobile beraberiz.
Evet. Dıştan da neredeyse böyle tadında modifiye yapılmış gibi. İşte shadow line'ımız var.
Çift çıkış egzoz var.
Evet, difüzörü falan çok tadında güzel.
Bir isterseniz GoPro açısına geçip bir etrafını dolaşalım. Sonra zaten içine geçip sürüşüne de detaylı değineceğiz. Evet arkadaşlar, GoPro açısına geçtik. Şöyle Nevzat'a doğru kamerayı döndüreyim. Aracın tasarımıyla başlayalım istersen.
Evet Cevat. Şimdi BMW yeni 4 serisiyle radikal bir ön tasarıma geçti. Bu
G20 ile G22 aslında bilmeyenler için hani radikal bir şekilde ayrıldı.
ayrıldı. Abi yani bu karar bence doğru bir karardı.
Ön yüz olarak özellikle.
Çünkü G22 çok daha sportif, daha agresif. Dışarıdan bakıldığında hani bir kupe olduğunu önden de belirten özellikleri var. İşte bu böbrek tasarımıyla, ön tamponuyla, farıyla, kaputuyla. Şimdi
Ve aslında parçaların da işlevleri var yani boş boşuna durmuyor orada.
yok yok yani bu taraflar tabii dolu. Yani arka tarafı açık değil. Fakat buralarda evet hem fren soğutması gibi hem de oradaki drağı azaltıcı şeyler var.
Ama sağlı sollu evet.
Böbrekler yine bu araçta shadow line.
Şu etrafları bence bu beyaz özellikle renkle çok hoş durmuş.
Evet.
Hani krom bir de birazcık daha hani üst yaşa hitap ediyormuş gibi oluyor.
Ya hani hiç, evet. Hiç böyle böbreklerin hani abartı fotoğraflarda, çünkü herkes bunu çok tartıştı. İlk yayınlandığında nasıl olur? Güzel mi değil mi? Eski BMW'lerle falan çok karşılaştırıldı ama gerçekte görünce böyle bir etkiliyor araç. Sence nasıl?
Ya ben de hani fotoğraflarda özellikle bayağı bir eleştirik, hatta Prior kit çıkaracaktı bunları değiştirmek için.
Evet.
Ya bence gerek yok.
Gerek yok ya.
Hatta şuradaki böbrekler, burası şu an boş. 30 modeline geçerseniz daha güçlü olan 2 litrelik. Burada flap'ler geliyor. Yani şu içerideki radyatör kısmını görmüyorsunuz, özellikle şu arkadaki boruları.
Hı hı.
Türkiye paketi böyle.
Böyle. Ama Türkiye paketi de yine dolu.
Aynen.
M araç. Özellikle M tampon falan bu araca çok yakışıyor. İşte farlar yine laser. Bunlar opsiyon farlar.
Farları bir de gece ben çektim, hani performansı muazzam. Yani tasarımı tartışılır.
Ya tasarımı birazcık daha böyle evet.
Özellikle sıkı BMW'ciler Angel'ları özleyecektir.
Evet ya bunda böyle farları çok çekik geliyor. Tabii bu tasarımın da bir bütünlüğüne bakmak lazım. Yani bu arabaya bu far yakışıyor mu? Yakışıyor. Ama sadece fara baktığımız zaman işte çekik biraz. Hani <laughs> Alfa Giulia'ları biraz andırıyor. Biraz Japon arabalarını andırıyor ama araba gerçekten güzel.
Sola doğru geçersek zaten jantlar siyah.
M detaylar.
M detaylar yine frenlerin üzerinde. Yani sanki biz kendimiz modifiye etmişiz gibi yani sonradan. Her şey var hazırda.
Evet. Yani şimdi mesela bu belirli bir yaş grubuna hitap ediyor. Hani birazcık daha performanslı, birazcık daha böyle genç gözüken kişiler için diyelim. Bunu alacak kişiler de böyle bir modifiye yapardı. Yani hazır böyle bir şekilde geliyor. Hiç uğraşmanıza gerek yok.
BMW opsiyon bile frenler var. Onları alınca araç mavi frenlere sahip oluyor. Bizim şu anki pakette kırmızı renkte.
Evet ama yine M detaylar var.
Standart frenler.
Hani üzerinde M falan sticker'ı var.
Aynen onlar güzel.
İşte bizi BMW'de heyecanlandıran <laughs> şeyler bunlar. Yani bir araç teste geldiği zaman sürüş dinamiğinin dışında da bu tarz detaylar.
Böyle ince detaylar var.
Evet. Yine şurada 4 serisinin artık imzası gibi oldu. Eskiden kapının o taraftaydı. Birazcık daha yakındı. Bir çizgi. Ve buradaki işte kupe formunda Hofmeister King tasarımı tamamlıyor.
Bir de aracın bence hani şöyle geniş açıdan bakalım, hani basıklığı da bence tam kıvamında.
Evet, güzel.
Hani daha bir basık bir araç bence gerek yok.
Yok yani <clears throat> herhangi bir uygulama yapmaya gerçekten gerek yok. Jantları olsun, işte frenleri, dışarıdan görüntüsü, yan aynanın siyah olması, yine Shadowline'ın artıları, buradaki çıtaların siyah olması. Yani tam bu aracın kitlesine hitap eden bir paket bence de.
Şöyle arkaya hatta bagajın üstüne de ince bir ducktail'imiz var burada.
Evet. Ya şimdi burada bu araçta tartışılan bir diğer konu da arka çamurluklardı Cevat. Hani çok düz, bu hani öndeki agresif görüntüye arka çamurluklar çok düz bir tasarım geliyordu.
Çok basic kalıyor diye.
Fakat yani yanından bakınca hani
Şöyle tam yandan bakınca bir de aynadan aslında bayağı şişik duruyor.
ayna görüntüsü gerçekten güzel. Arkadan da böyle toplu duruyor araba. Bir de arkasına geçelim.
Arkası aslında aracın en sade bölümü. Yani normalde tam tersi oluyordu.
Evet. Yani arkadan pek tartışılmadı. Yani arkadan tam böyle BMW hatları, çizgileri, işte bagaj üstü spoiler'ı, difüzörü, egzozları.
Bir stoplar birazcık eleştiri aldı.
Onlar da işte şuradaki keskin şeyden dolayı.
Bir de önle arka hani o eşitliği yakalamak için, çünkü farların da keskinliği arttı.
Evet. Yani genel bir paket olarak baktığınızda gerçekten çok güzel bir araç. Burada tabii arka egzozların işte işlevsel olması, diğer fake, aynen.
Günümüzde çünkü artık plastik koyup böyle aşağı doğru yere doğru bakıyor egzozlar.
Evet, asla yani BMW hani burada sürüş otomobili dediğimiz şeyden dolayı
<laughs> Egzozlarımız burada. Gerçek sağlı sollu olması bir de ayrı güzel.
bir
Bir de difüzörümüz var. Bu tabii bir işlevi yok. Yani aşağı doğru gitmiyor. Sadece görüntü olarak ama bence hoş.
ama güzel duruyor. Yani araç ne böyle abartı hani agresif çizgilere sahip, işte bir Japon aracı gibi inanılmaz keskin hatlara sahip, ne de böyle çok business formunda. Hani tam böyle arasını tutturmuşlar.
Sportif arayı yakalıyor. Bagajımız yine elektrikli.
Elektrikli.
Şöyle basınca tekrar kapanıyor.
Yani bir tek işte ayakla şimdiki yeni moda bu yok.
O yok.
Bir de anahtarsız giriş yok. Bence
O da belki opsiyon olarak ileride sunulabilir.
ya bu araçta bence kesinlikle standart olması gerekirdi.
Olmalı.
Çünkü çok dolu bir araç.
Onun dışında yavaştan aracın içine de geçelim. Hem sürüş performansı hem dağlı bir yolda da arabayı sürme fırsatımız oldu. Oradaki deneyimlerimiz neydi? Onları konuşalım. Araç içinde görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Aracın iç konuşmasına geçmeden önce bu fırsatı bize sunan Özgörkey BMW şubesine teşekkür etmek istiyoruz. Özellikle Instagram'ı çok aktif kullanıyor onlar da. Instagram hesaplarına da bir göz atabilirsiniz. Hem showroom'dan güncel fotoğraflar oluyor. Bazen showroom'a özel araçlar da geliyor.
BMW M3 M4 gelmişti.
Daha kısa süre önce M3 gelmişti.
M3 geldi.
Kırmızı bir M3 gelmişti.
Hı.
Yani böyle fırsatları kaçırmamak için bence abone olmanızı, yani takip etmenizi tavsiye ederim. Sürüşe geçelim o zaman.
Geçelim Cevat.
Motordan başlayalım. Motor aslında tanıdık bir motor.
Evet.
B48, B16, G20'de de mevcuttu zaten.
B16. Evet.
Türkiye paket için aslında 2 litrelik motoru 1.6'ya düşürdüler.
Sen daha önceden de incelemiştin zaten bunun yazılımlı stage 1.
Aynen, canla çekmiştik.
Aynen.
O hatta birazcık yani evet modifiyeliydi egzoz yönünden de. Şu anki araç komple zırh stok bugünkü. Hazır önümüz boşken de aslında birazcık vitesi düşürüp hem performansını, yani makine bir kuralım olmasa.
Kuru bakalım.
Şöyle 3'ten. Vitesleri zaten şanzıman kendisi atacak. Tutmuyor.
Tutmuyor.
Şöyle birazcık yavaşlayalım tekrar.
Yani yine performanstan bahsedersek bu araç için aslında yeterli. Zaten tek motor seçeneği var. Dizeli gelmiyor.
Bir üstü işte 2 litrelik motor seçeneği var aslında. 4.30 diye geçiyor.
Aha. O Türkiye'ye geliyor mu?
Geliyor. İki paket seçeneği mevcut zaten.
Aa,
Bir 20 bir de 30 olarak. Dizel seçeneğini hiç getirmediler. Belki ileride gelebilir.
evet. Ya dizel seçeneği olsaydı tam böyle güzel bir kombinasyon olurdu ama
Bir de ülkemiz için hani hem yakıt konusunda hani baz alırsak az yakan ve torklu.
evet. Ya bu motor da çok cimri değil yani.
Evet.
Biraz yakıtı
Yani aslında testimizde birazcık hani eleştireceğimiz nokta yakıt konusu olabilir.
Uzun sürüşlerde 7 litreleri belki görürsünüz ama şehir içinde bu aracın onun altı biraz zor.
Onun altı ya bir de araba sizi hani gazlamaya da teşvik ediyor ya.
Ediyor ediyor.
<laughs>
Yani çünkü şeyden dolayı gazlıyorsunuz. Hani böyle inanılmaz motor sesi falan duymak için değil de bu araçta yalıtım çok iyi.
Yok.
Hani ona özellikle değinelim. Yalıtım çok iyi olduğu için de sen gittiğin hızın şeyini görmüyorsun yani.
Ya şu an 100'le gidiyoruz.
Evet.
Yani bir de rakipleriyle eskiden kıyaslanınca F30 kasaya mesela kıyaslayalım, G20 değil de F30'da hani bayağı bir yol kat edilmiş.
Evet. Evet. Yani F30'dayken özellikle o rüzgar sesi, trim sesleri, iç mekan kalitesi. Ya bu arabada baya baya üst seviye onlar.
Yani bir de bu araba şu an sıfır bir araba.
Aha.
Hani 6000 kilometre daha yapılmış. Hani belki ilerleyen süreçte onlar ortaya çıkabilir ama F30'da bunlar daha sıfır alınan araçta bile hani çıkıyordu.
Çıkıyordu.
Würth spreyle, silikon spreyle kapı fitillerini falan sıkıyordun.
Evet.
Gıcırdamalar geçsin diye.
Bunda yani hiç öyle bir sorun yok. Bu araba çok daha kaliteli hissettiriyor. Hem iç mekanı hem kullanılan malzemeleri bayağı kaliteli, koltukları.
Birazcık zaten tasarımda da hani
Evet. Ya bayağı yol almışlar ya. Yani bu kasayla birlikte kullanıcılar da bunu zaten deneyimlerler.
zaten dışında bahsetmiştik dış tasarımı, böbrek kısmı.
Evet. İç mekandaki ekranlar olsun. Senin önündeki kadran ekranı olsun. Bu sanıyorum standart geliyor. Bazı markalarda çünkü hala analog alınabiliyordu.
Aynen.
Bunda standart
BMW komple analogdan vazgeçti.
vazgeçti.
Aslında belli bir kitleyi üzdü o.
Evet, açıkçası ben mesela analoğu daha çok tercih ediyorum. Daha hoş geliyor. Özellikle yuvarlak kadranlar. Ben dijital olsa da yuvarlak seviyorum bu arada. Hani bunda böyle farların etrafındaki bu hatta benzer bir hat var.
Aynen.
Hani iki tane böbrek gibi de gözüküyor.
Tersten geliyor bir de şeyler devirle.
Evet. Ya o da bir şey olabilir hani ama tabii tasarım birbirini tamamlıyor orada.
Bir de şeyi kadrandaki şeye de değinebiliriz. Mesela şu an spor moddaydık yani çekim başından beri.
Yok, Comfort'taydık.
Comfort'ta mıydık?
Comfort'taydık.
Basarken aldık. Eco Pro'ya mesela alınca kadran komple bir değişiyor. Daha çok sizi böyle
Ya biraz oyuncağı eksik. Yani hani kadranlar işte bazı markalarda görüyoruz yuvarlak oluyor, ortası boşalıyor, işte modu değiştiriyorsun, kadran komple değişiyor. Bunda sadece renk ve işte biraz oradaki, evet,
evet. Bu yakıt kasma modu. Burada hani ne kadar yaktığını anlık görebiliyorsun. Yine solda yine kadranımız mevcut.
birazcık daha modları sadeleştirmişler. İşte artık sadece 3 tane mod seçeneği var. Sport, Comfort ve Eco Pro. Bunları kendi içinde individual olarak yapılandırabiliyorsun.
Kendini de buradan ayarlayabiliyorsun.
Evet. Sporu alınca eskiden DSC'yi traction'ı kapatıyordu. Şimdi artık traction'ı sadece sen kapatabiliyorsun.
Kendim kapatmam gerekiyor.
Aynen. Burada bir eleştiri işte burası güzel olmuş. Derli toplu aslında ama start stop'a çok yakın.
Tuşlar sadece start'a çok yakın.
Yani sport alırken arabayı kapatabilirsiniz. Bu biraz hani ergonomik olarak Hani hep diyoruz ya sürücü otomobili, işte her şey içgüdüsel tuşları bulabilirsin falan.
Sürücü odaklı.
BMW'nin öyle bilinen bir şey var. Bu hani biraz ona uymamış ama genel anlamda arabanın ergonomisi çok güzel.
Burada modlardaki direksiyonun, işte amortisörün farklı farklı kendin individual değiştirebiliyorsun.
Ya bu arabada adaptif amortisör var. Ya çok böyle hani E90, E92 M3'te deneyimlemiştim bunu.
Yani E92'de 3 farklı mod vardı.
Aha.
Hani evet EDC'de modlar arasında hani iki farklı, hani aslında şey sunuyordu, hani 3 deniyordu da yani en sertti bayağı sert oluyordu.
EDC.
Hani bayağı sekerek gidiyorduk böyle.
Aha.
Bunda o gün o kadar bir farklılık hissetmedim ama yine kötü değil. Hani dağlık yollarda gazlarken arabada böyle bir yatma, bir eğilme olmadı.
Yok yok. Tabii tabii çok daha iyi. Hiçbir şey yok. Yani hani bu arabayı alıp işte ne bileyim süspansiyon sisteminin daha iyi bir şey takma ihtiyacı gerçekten duymazsın yani. Özellikle bu güçlerle çok güzel baş ediyor. Ya bu arabanın dinamiği, şasisi bence 250 beygir, 300 beygire kadar gerçekten hiç insanı üzmez. Yani 430'u da alsan bir şey yapmadan hani freniyle, amortisörüyle kullanırsın.
Aynen. Bir de basıklığı da hani araba leylek gibi durmuyor.
Yok yok, hayır hayır, hiç değil. Gayet güzel. Ha bir yerde de sürtmüyorsun.
Hı hı.
O da güzel. Kullanışlık olarak.
Düşünmüyorsun bile kasislerden. Yani çapraz geçmedik bugün kasislere.
Evet. Evet evet. Gayet güzel o konuda.
Bunu işte ileride modifiye seven arkadaşlar bir yazılımla, çünkü B48'i biliyorlar.
Önü çok açık.
Aynen, özellikle işte G30'da, G20'de Stage 1 ile sadece 250 beygir.
Ya bildiğim kadarıyla sıkıştırma oranı çok yüksek değil. O yüzden de ciddi basınçlar basabiliyorlar, basınç açabiliyorlar. Ondan dolayı da önü çok açık motorun.
Daha gerçi Cray çıkmadı.
Yok.
Yazılıma henüz daha atılmıyor.
Zaten arabanın da garantisi var şimdi. <laughs> Uzun bir süre boyunca şey yapmazlar.
İleride yani sıkılırsan bu güçten öyle bir şey de tercih edebilirsin. Çünkü mutlaka ileride öyle bir şey çıkacak.
Yapılabilir. Aynen. Yani şanzımanla birlikte uyumu da güzel.
Evet, yani geçişler hissedilmiyor. Yani çok sportif bir şanzıman da aramıyorsun bu arada. Çünkü çok güçlü olmadığı için.
Evet.
Hani bir DKG kadar hızlı değil.
Değil. Ama yine de hani hız konusunda mesela ben Mini'yi kullanıyorum abi. Mini'de ZF6 EP var. Ha ona göre hani farklı bir boyut yani bu şanzıman. Onda tabii çok daha böyle hissediyorsun, kafa şey yapıyor ama
Yani şu an mesela manuele alayım F1'e. Bir düşürelim. 6, 5, 4, 3, 2. Hani bastığından geliyor. Yani düşünme şeyi o.
ya güzel özelliği hani araba kalkarken de DSG'de yapıyor ya, sürekli 2'de kaldırıyor. Öyle bir olay yok. Hani sürekli alt devirde tutmak istemiyor sizi, şey yapmak istemiyor yani.
Bir de artık kendini kanıtlamış bir şanzıman yani.
Evet.
Bayağı sağlam.
Evet evet, yani dayanıklı yani bu aracı alınca şanzıman konusunda hiç aklınızda böyle bir soru işareti olmaz.
Tork konvertörlü.
Onun haricinde donanımlarına gelelim istersen biraz da.
Liste bayağı uzun.
Uf. <laughs> Kapı açınca donanım dökülüyor.
<laughs>
<laughs> Boğazlı kazak.
Yani direkt sağdan başlayalım istersen. Karbon trimler var.
Ya bu opsiyon kesinlikle alınması gerekiyor. Çünkü piyano bilekle şurası çok boş kalıyor. Şu orta konsol kısmı karbon olunca böyle bir gözü doldu doyuruyor insanın. Daha kalite itibarını arttırıyor. Ya bu arabada tabii mesela rakibine göre, C Coupe'ye göre falan iç mekan daha sade. Yani onlarda tabii içeriden böyle hava menfezi gibi şeylerden ışık çıkıyor.
Tabii bir de onun içi rengarenk. Ekranlar kocaman.
Yani bunda sade bir ışıklandırma var.
Bir de ışık seçeneğimiz bu araçta var yine ama o kadar çok değil yani sonsuz değil.
8 tane falan. Ha? Diğerleri RGB gibi, yani her rengi yapabiliyorsun. Ha, bu arabada da güzel olan şey gerçekten şu alüminyumun karbonla uyumu güzel. M direksiyon güzel mesela.
M direksiyon yani bir de o etli hissi.
Evet. Klima paneli bence buraya alınmış. Çok güzel olmuş.
Aşağıda uğraşmıyorsun buradan.
Evet. Bir de hani bazı araçlarda ana ekrana entegre oluyor. O işte müziği açıyorsun, o orada klimayı ayarlayamıyorsun falan.
Buradan uğraşıyorsun şeyi.
O çok zor. Bunda tamamıyla üçe bölmüşler. Ekran, klima, işte müzik çalar gibi.
Hatta şu an sportif gösterge var ama Home'a gelebiliriz mesela. Home'dan da işte şu an navigasyon gözüküyor.
Evet. Bu arada aracın kendi navigasyonu.
Map'te. Her şeyi gösteriyor.
Evet.
Bugün Menemen'e gittik. Menemen'de de bütün yollar Map'te gözüküyordu.
Her şey güzel bunda.
Daha önce çoğu test ettiğimiz araçta orada şeyde gidiyorduk, uzayda gidiyorduk.
Yok yok. Ha mesela trafik yok. Türkiye'deki işte altyapı bunu desteklemiyor. Almanya'da kesin destekliyordur.
Onun da çözümü CarPlay Maps'ten bağlanıp.
CarPlay, Android Auto. Onu taktığın zaman bu arabada hiçbir problem yaşamazsın.
Harman Kardon ses sistemimiz var.
Evet, o da standart olması ilginç geldi bana.
Yani Türkiye böyle dolu bir paket olmuş.
Hi-Fi. Onun haricinde
Ses sistemi de bu arada bayağı iyi. Hani test ettik.
Logic 7 var.
Evet.
Logic 7 var. Güzel ya. Yani özellikle Bluetooth'tan bağlayınca telefonu çok güzel. Surround bir sistem zaten.
Keyifli yani.
Aynen.
Burada hatta şu boşluğa da değinebiliriz. Burada senin telefon şu an kablosuz şarj oluyor.
Şarjda. Kablosuz şarj var.
Bizim yine kablolu şarjımız da var burada.
Aynen.
İkisini denemiş olduk. Ve hızlı şarj ediyor.
Type-C var mı? Type-C yok sadece. Onun haricinde.
Bardaklıklar var iki tane.
Evet. Yine kontrol bizim alıştığımız tarzda.
iDrive orada.
iDrive. O zaten kendini ispatlamış bir sistem.
Aynen. Yani bu konuda da bence BMW.
Seninle ortak bir kanada şey yaptık. Direksiyon üzerindeki tuşlar.
Evet, bu takipçilere de soralım. Sizce olmuş mu olmamış mı? Hani bence yazı fontu birazcık büyük olmuş.
Büyük. Abi her yere yazı yazmışlar. Yani işte buradaki tuşların hepsinin üzerinde yazı var. Orada yazılar var. Hepsi büyük.
Yani ergonomik olarak hiçbir sıkıntı yok ama belki yani bizim tasarım daha önceki BMW'ler sen 46'dan ben 92'den birazcık daha böyle basic Alman standartlarına alışmış.
Böyle yok yok. Evet. Aynen.
Birazcık hani uzak doğuya gidiyormuşuz gibi şu an.
Evet. Japon araçları gibi olmuş. Yani Ama yani onun haricinde ya çok ufak tefek şeylere takılınıyor. O da artık
Direksiyon hissiyatı da aslında sportif kullanımda kötü değil ama birazcık hani tabii eski araçlarla artık kıyaslayınca o hissiyatı yakalamak birazcık imkansız gibi bir şey.
tabii hiçbir otomobil yani rakiplerinde de yok.
Aynen.
O evet.
Birazcık sanal kalıyor.
Ama gayet direkt aslında. Kafası falan çok güzel arabanın. Dengesi olsun, direksiyondan kontrolü. Sport alınca direksiyon hissiyatı da sertleşiyor.
Bir de beygiri de aslında hani 170 beygir okey, hani arabaya aslında yetiyor belli bir yere kadar ama çok da güçlü olmadığı için direksiyona zaten savaşmıyorsun.
Savaşmıyorsun, evet.
Hani belki bir 300 plus 440 ülkemizde yok ama belki o modelde artık hani direksiyon hissiyatı daha da önem kazanır.
Evet. Ya bir de şey de güzel. Bütün işte kör nokta uyarı, şerit takip sistemi, adaptif sürüş asistanı falan hepsi var.
Hepsi var. Buradan açabiliyorsunuz. Biz gerçi bugün kapattık çünkü bazı yerlerde şeritler şehir için özellikle sapıttığı için tehlikeli olabiliyor.
Evet. Ya bu daha çok böyle nizami otoban şeritlerine uygun bir donanım.
Sizi uyarıyor sola geçince, direksiyon titriyor.
Abi şeyi de çok beğendim ben. Tek tuşla buradan kapanıyor olması müthiş.
Evet.
Hani diğer markalarda ayarlara gir, onu oradan kapat, bunu oradan kapat falan uğraşıyorsun.
Menülerden evet.
Bir de geri görüş kamerası çok güzel.
Evet. Kalitesi bir de hani çözünürlüğü.
Evet abi. Yani ha 360 yok abi.
Genel olarak bir de ekran kalitesi de çok iyi.
O mesela bir eksi denilebilir.
Hı, kuş bakışı evet.
Kuş bakış yok ama geri görüş kamerası çok güzel. Bir gazlayalım ya. Yüzden bastık.
Şuradan dönüşte bir 0-100'de yaparız.
Yapalım. Tutunması çok iyi.
Arabanın yalıtımı bir de o kadar çok yapmışlar ki motor sesi, egzoz sesi, özellikle egzoz sesi hiç yok.
Hiçbir şey yok. Hiç yok ya.
Hani asıl ses sadece önden geliyor. Hani birazcık bir, evet, bir egzoz sesi aslında insan özlüyor.
Biraz spoon sesi geliyor. Özlüyor. Ya belki 3 serisinde aramazsın ama 4 serisinde biraz
4 serisine evet. Kupe olunca bir tık hani ses gelsin istiyor insan.
istiyor insan. Ama en azından yapay ses yok.
Evet. Hoparlörden sanal böyle bir aldatma yok.
Yok, o aldatma yok.
Ve gece sürüşüyle bu arabayla keyifli. Yani dün gece ben özellikle denedim.
Aha.
Farlar muazzam aydınlattığı için önünü çok rahat görüyorsun. Çakarlar, flaşörler bayağı güzel.
Evet.
Onun ara görüntüsünü şimdi gösteririz. Bayağı etkili. Belki insanların hani eleştirebileceği bir noktada olabilir. Özellikle bunu 5 kasada da, daha önceki 3 kasada eleştirmiştik. Şehir içine birazcık, özellikle turbo galiba geç olduğu için alt devirler bayağı ölü.
Ha.
Birazcık arabayı daha gazlı kaldırman gerekiyor. O da belki bir tık daha işte yakıt tasarrufunu olumsuz etkiliyor.
Olabilir. Olabilir.
Ama kronik sorunları yok mesela şu an bilinen.
Evet. Ya bayağı sorunsuz bir motor. Özellikle bu seri daha makyaj da görmedi.
Tabii.
Aha. İlk jenerasyon olmasına rağmen
Ya bir böbrekler işte bayağı eleştirildi. O da bence yıllar içinde birazcık daha oturacak ülkemizde.
alışılacak. Ya işte bunun M3 M4'ünde power dome olmaması, kaputta şişkinlik olmaması biraz garipsendi.
Bir de şey, ön bunda çok böyle yuvarlak iniyor.
Aha.
M4'te bir tam bir düz çizgi var aşağıda.
Evet.
Bir onu hatta seninle konuştuk. Bir yani lip, bir lip belki.
Lip yok. Önünde bir lip eksik ya. Lip olsa
Bir M performans parçası belki gelir orada.
ya buna işte mesela şu karbonlardan birkaç parça yan splitter falan yapılsa, arka difüzör mesela bir karbona dönüşse araba gerçekten böyle tadından yenmez.
Bin gitti şeklinde.
Evet yani.
Onun dışında sunroofumuz var.
Belki M performansın vardır öyle parçaları.
Vardır mutlaka. Sunroofumuz var.
O zaten olmazsa olmaz.
SOS'imiz var ama bu SOS fonksiyonu galiba artık Türkiye'de çalışmıyor.
Ya yasal düzenlemeden kaynaklı sanırım. Ya iç aydınlatmalar falan LED, onlar güzel.
Onu da menüden aslında şey yapabiliriz buradan. Car bölümüne girince ayarlar, gösterge, iç aydınlatma. Buradan renkler, buradan farklı renk seçenekleri mevcut. Ama çok fazla da değil.
Evet. 8 tane falan.
Ben yeşili çok beğenmiştim ama Mavi de mesela hoş. Ya şu an belli olmuyor. Çok ince böyle bir aydınlatma var.
Evet. Story çekenler bunu beğendi.
<laughs>
<laughs> Akşam storyleri. <laughs>
Gerçi özellikle Mercedes iç aydınlatma konusuna farklı bir zirve oldu o.
Ya çığır açtı. Evet.
Onun dışında aslında bayağı bir konuştuk. Senin aklına geliyor mu ekleyebileceğimiz bir şey?
Yo.
Yine takipçilerin de aslında merak ettiği noktalar olursa araç hakkında, yorum hakkında yardımcı oluruz.
Yorumlarda da konuşabiliriz. Evet. Yine Özgörkey'den de bu konuda destek alabilirler.
Aynen, şubeden de özellikle İzmir'de oturuyorsanız bayağı işin ehli insanlar var.
Gidip araçlara bakabilirler. Evet. Aynen. Ya,
Hem merak ediyorsanız tüm bilgileri size aktarırlar. Hem de şubede aslında canlı da görmenizi tavsiye ederim aracı.
evet. Ya kesinlikle canlıda görün. Çünkü fotoğraflarda ve videoda ya sen gerçi güzel çektin ama <laughs>
Böbrek. <laughs> Böbrek yanıltıyor.
ya yanıltıyor ya. Gerçekte çok daha algısı başka bir otomobil.
Şöyle o zaman son bir gazlama yapalım.
Yapalım.
Sonra videomuzu kapatalım. Video umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.